Bali!
Kurtçu dur hele.
Nerede olan beyiniz?
Bekle Doğan'a.
Bugüne dek belki 40 akıncıya canımı kalkan edip kolladım. Can emanet ettin, canını. Mal emanet ettin, malını. İhanete uğradın, ardını kolladın Bali. Ama sen bir kardeşime sahip çıkamadın. Şahanımı koruyamadın Bali.
Başın sağ olsun Doğan Ağa. Lakin mesele bildiğin gibi değil.
Mesele kimin umurunda? Kardeşim öldü, kardeşim!
Ormanda karşıma çıktılar. Takip etmişler. Yanına akıncı verip geri sana yolladım. Ama onu da atlatıp geri gelmişler.
Orada sahip çıkamadın mı? Demedin mi Doğan Ağa'nın emanetidir diye? Demedin mi Kurtçu'nun tek aile yadigarıdır diye? Demedin mi Bali Bey? Demedin mi?
Acını anlarım Doğan Ağa. Ama kaderde ne varsa yine o geldi başa. Bilirim yüreğin yanar. Bu yangın öyle zamanla uğraşla da geçmez. Bu ateş anca intikamla soğur. Gayrı tek hesabımız Pontus'tur. Hem içimizi soğutacağız hem de tüm hesabı kapatacağız.
Doğru dersin Bali Bey. Var olasın. Ama benim kapatmam gereken bir hesabım daha var. Eyvallah.